Game Mega kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Blogger eğitim serimizin yeni bölümünden herkese merhaba diyorum. Blogger eğitim serimizin yeni bölümünde sizlere Google AdSense platformunun ne olduğundan ve nasıl kullanılabileceğinden bahsedeceğim. Hazırsanız videomuza başlayalım ama öncelikle intro gelsin diyorum. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Demin girişte de bahsetmiş olduğum üzere bugün sizlere Google AdSense platformunun işlevinden ve web sitenize nasıl uygulayabileceğinizden bahsedeceğim. Bu sayede web sitenize hızlı bir şekilde reklam alabilirsiniz ve internetten para kazanmaya başlayabilirsiniz. E, dilerseniz videomuza başlayalım. Öncelikle hızlı bir şekilde Google AdSense'in ana sayfasına gidelim ve birazcık platformu tanıyalım. Google AdSense, Google şirketi tarafından geliştirilmiş olan web sitenize reklam almanızı sağlayan bir platformdur. Aynı zamanda Google tarafından geliştirilmiş olan bir bankacılık uygulaması da diyebiliriz bir nevi. Hesap hareketlerinizi bu platformu kullanarak dilediğiniz gibi takip edebilirsiniz ve bu sayede ne kadar gelir kazanmış olduğunuzu internet üzerinden öğrenebilirsiniz hızlı bir şekilde. Birazcık sitenin içeriğini inceleyecek olursak, e, AdSense'in sağladığı bazı faydalar var. Öncelikle birden fazla reklam seçeneği size sunmaktadır ve sitenizin türüne göre bu reklamları dilediğiniz şekilde tercih edebilirsiniz. Aynı şekilde mobil cihazlar ve e, tablet bilgisayarlarınız için de hızlı ve pratik bir şekilde e, reklam optimizasyonu sağlayabilirsiniz bu Google AdSense'i kullanarak. Zamandan kazanın dediğinde de Google AdSense'in reklam kodunu kullanarak web sitenize eklediğinizde otomatik bir şekilde Google AdSense reklamları hızlı bir şekilde web sitenize eklenecektir. Devam edecek olursak diyelim ki web sitenizin türüne göre buradan ne oranda gelir elde edebileceğinizi hesaplayabilirsiniz. Mesela bir örnekle inceleyelim. Öncelikle buradan bölge olarak tabii ki Avrupa, Orta Doğu ve Afrika bölümünü seçmemiz lazım. Daha sonra web sitenizin türü neyse ona göre bir tercih yapabilirsiniz. Mesela bizim sitemiz bilgisayar ve elektronik üzerine daha çok olduğu için bu kategoriyi seçebiliriz ve hesapla diyebiliriz. Görüntülenme başına bizim kazanacağımız gelir oranları değişkenlik gösterecektir. Görmüş olabileceğiniz üzere aylık sayfa görüntülenme sayısı ne kadar artarsa dolar bazında kazanacağınız gelir de artacaktır. E, web sitesi yapmak aslında önemli bu konuda ve üzerin, web sitesi üzerinden internetten para kazanmak. Çünkü bildiğiniz üzere döviz kuru oldukça yükseldi ve siz burada dolar üzerinden veya T L cinsinden de gelir elde etsiniz. Ekstra bir pasif gelir elde etmiş olacaksınız. Bu da tabii ki bayağı avantajlı bir durum. Mesela başka bir kategori daha de- deneyecek olursak, diyelim ki Bir de e, bizim aynı zamanda web sitemiz e, eğitim kategorisine de aslında girmekte. İş ve eğitim kategorisinde seçtiğimizde görmüş olduğunuz üzere sayfa görüntülenme başına gelen gelir tutarları kategoriye göre değişkenlik gösterecektir. Ana sayfayı biraz daha inceleyecek olursak burada da görmüş olabileceğiniz üzere Google AdSense daha yüksek reklam geliri elde edebileceğiniz reklamları seçme imkanı sunmaktadır sizlere. Devam edecek olursak burada da görebileceğiniz üzere web sitenizin türü, yani diğer bir isimle kategorisi neyse ona uygun reklam içeriklerini alabilirsiniz arkadaşlar web sitenize Google AdSense platformu sayesinde. Bir sonraki adımda ise web sitenizde görüntülenmesini istediğiniz reklamları kendiniz manuel bir şekilde e, ayarlayabilirsiniz. Buradan da bunu sizlere söylemek istiyorum. Ve ayrıca arkadaşlar diyelim ki siz e, bu işlemleri nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz. Buradaki kaynaklar bölümünden de ilgili makaleleri inceleyerek hızlı bir şekilde Google AdSense reklamlarını web sitenize nasıl ekleyebileceğinizi öğrenebilirsiniz. Ancak e, özet bir şekilde kısaca ben bundan bahsedeceğim videonun ilerleyen kısmında. Şimdi videomuza devam edelim. Teknomega isimli web sitemize geldiğimizde reklamları şayet başarılı bir şekilde web sitenize eklediğiniz zaman reklamlar burada da görebileceğiniz üzere, mesela burada örnek olarak AliExpress reklamı olsun. Burada mesela Banggood reklamı olsun. Bunun gibi çeşitli reklamlar web sitenize alacaksınız ve internetten görüntülenme başına yavaş yavaş gelir elde etmeye başlayacaksınız arkadaşlar. Ancak şunu belirtmek isterim ki ben burada şu an için e, reklam aldığım platform olarak Google AdSense'i kullanmıyorum. Çünkü Google AdSense'ten reklam alabilmeniz için bazı önemli yerine getirmeniz gereken şartlar var. Bu şartlardan birisi de web sitenizin tamamen tamamlanmış olması gerekiyor. Benim bazı kategorilerim görebileceğiniz üzere daha yakında yakında diye durduğu için web sitem henüz bitmiş şekilde değil. Bu yüzden de Google AdSense üzerinden şu an için reklam alamıyorum. Ancak sizin web siteniz bu eğitim serisi sonunda tamamen başarılı bir şekilde bittiyse ve web sitenizdeki içerik, yani makale sayısı en az elli makaleye ulaştıysa Google AdSense'e başvurabilirsiniz ve büyük bir ihtimalle de birazcık da trafiğinizde varsa web sitenizin reklamları web sitenize almaya başlayabileceksiniz. Bunun da kısaca bir bilgisini vermek istiyordum. Ama Google AdSense reklamlarını da web sitenize ekleseniz gene gözükeceği web sitenizdeki şekli burada görebileceğiniz şekilde e, duracaktır. Şimdi Google AdSense platformuna girelim ve birazcık da platformu inceleyelim. Google AdSense'e geldiğimiz zaman bu şekilde bir arayüzle karşılaşıyoruz. Burada görebileceğiniz üzere bakiye kısmı YouTube'dan olsun veya web siteniz varsa web sitenizden olsun Görüntülenme başına elde etmiş olduğunuz gelirler aylık olarak buraya yansıyacaktır ve siz de her ayın yirmi birinde banka hesabınıza buradaki parayı çekebileceksiniz. Google AdSense demin de demiş olduğum üzere bir nevi Google'un geliştirmiş olduğu bir banka hesabı olarak da düşünebilirsiniz. Burada kazanmış olduğunuz gelirler belirli bir süreye kadar ana banka hesabınıza geçinceye kadar, e, tutulmaktadır. Bunun da bilgisini vereyim. Peki web siteme Google AdSense ile ilgili kriterleri gerçekleştirdikten sonra reklamı nasıl alacağım? Bunun için arkadaşlar öncelikle web sitenizin U R L adresini, yani burada görmüş olduğunuz U R L adresini, e, Google AdSense'e gelerek buraya site ekle diyerek eklemeniz lazım. Şayet makale sayınız elli en az olduysa ve site trafiğiniz de iyi ise hızlı bir şekilde Google AdSense onay işleminiz gerçekleşecek ve web sitenize reklam almaya başlayacaksınız. Daha sonra Google AdSense, e, platformuna bakacak olursak reklamlar bölümünü tıklayabilirsiniz ve buradan, e, onay işlemi gerçekleştirdikten sonra reklam kodunu, e, hızlı bir şekilde web sitenize entegre etmeniz lazım. Görmüş olduğunuz bu reklam kodu tek satırlık bir JavaScript kodu. Bunu kopyalıyorsunuz ve daha sonra web sitenizdeki head etiketleri arasına bu kodu yapıştıracaksınız. Şimdi bunu hızlı bir şekilde nasıl yapabileceğinizi de göstereyim. Bunun için blog panelimize geliyoruz ve blog panelimizi tıkladıktan sonra tema bölümünü tıklıyoruz. Daha sonra buradan H T M L'i düzenle diyorsunuz ve H T M L'i düzenle dedikten sonra head etiketimiz zaten, e, bizim en sayfamızın başında yer alacaktır. Göreceğiniz üzere şurada head etiketinin açılış kısmı başlıyor ve ben buraya daha önce şuradaki ilk satıra eklemiş olduğum reklam kodu Google AdSense reklam kodum. Buraya dilerseniz yapıştırabilirsiniz ve kaydet dediğinizde hızlı bir şekilde, e, reklam kodunuzu web sitenize entegre etmiş olacaksınız. Daha sonra ise tekrardan, e, Google AdSense panelimize geldiğimizde buradan çeşitli bazı ayarlar var. Bu ayarları yaparak, e, reklam boyutlarını en ve boy cinsinden kendiniz manuel bir şekilde ayarlayabilirsiniz ve web sitenizde nerede konumlandırmak istiyorsanız bu reklamları onu tercih edebilirsiniz. Daha sonra şuradaki mesela kodu al. Diyelim ki dikey bir tane reklam yaptınız. Bu dikey reklamı, e, burada tasarladıktan sonra buradan kodunu kopyalıyorsunuz arkadaşlar ve web sitenize entegre etmek istiyorsanız da şayet tekrardan blog panelimize geliyoruz ve buradan düzen kısmını tıklıyoruz. Daha sonra düzen kısmını tıkladıktan sonra sitenin neresinde görünmesini istiyorsanız buradan hızlı bir şekilde gadget ekle diyerek buradan H T M L JavaScript gadget'ını ekliyorsunuz ve kopyalamış olduğunuz kodu oraya yapıştırıyorsunuz. Kısa bir sürenin ardından reklamınız web sitenize gelmeye başlayacaktır. İşlem tamamen bu şekilde.
Ama diyelim ki Google AdSense'e siz kabul edilemediniz. O zaman ne yapabilirim e, diye soruyorsanız Google AdSense alternatifi benim de şu anda web sitemde de kullanmış olduğum gibi bazı e, reklam alacağınız alternatif siteler de var. Bunları e, bu eğitim serisinden sonra internetten para kazanma yöntemleri isimli eğitim serisinin altında inceleyeceğim tek tek. Oradan dilerseniz inceleyebilirsiniz. Ve aynı şekilde teknomega nokta com isimli bu web sitemizin rehber bölümünde de bir makale haline getirerek yayınlayacağım. Buradan da Google AdSense alternatifi e, kullanabileceğiniz platformları inceleyebilirsiniz ve uygun olan platformu da web sitenize uygulayarak reklam almaya başlayabilir ve internetten para kazanabilirsiniz. Benim kısaca bugün söyleyeceğim şeyler bu kadardı. Bu video ile Blogger eğitim serimizin de sonuna geldik. E, bu Blogger eğitim serisinin son videosuydu. E, güzel bir eğitim serisi olduğunu düşünüyorum. E, size yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. E, şayet videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın diyerek hoşça kalın. İyi günler diyorum. Sağlıcakla kalın.